Kardeşlerim, muazzez müminler, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ashabı diğer peygamberlerin ümmet kadrosundan Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'a sadakatleriyle, ittibalarıyla temayüz etti. En zor zamanlarda bile Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mirasına, onun yoluna, onun emanetine sadakat gösterdi sahabe radıyallahu anhum. Hazreti Ebu Bekir, Ömer radıyallahu anhuma, onlar Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın yerine geldiler. Mihrapta, devlette, cemiyette Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a halef oldular. Onun ümmet yapısını, onun millet kadrosunu bütün zorluklara rağmen muhafaza ettiler. Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in taraftarları yok. Onlar içtihat meclislerini kurdukları zaman sahabenin alimlerini topladılar, onlara sordular, onlara arz ettiler. Hatalarımız, yanlışlarımız olabilir dediler. Allah ve Resulünün buyruklarıyla bizi düzeltin dediler. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh ashabın tamamını arz etti. Sadece alimlere değil, minbere çıktılar, buyurdular ki: İn ra'aytum fiyye i'vicacen fekavvimuni. Olur ki hatam, olur ki yanlışım olur. Olur ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın muazzez yolundan saptığım, uzaklaştığım anlar olur. Beni düzeltir misiniz? Hatalarıma müdahale eder misiniz? Sahabe-i kiram efendilerimiz, onlar arasından birisi ayağa kalktı, dedi ki: Ömer, seni kılıçlarımızın ucuyla düzeltiriz. Ömer devlet başkanı radıyallahu anh peygamberin minberinde Allah'a hamd ediyor: Ya Rab, bu ümmetin içerisinde Ömer hak ve hakikatten uzaklaşınca onu kılıçlarının ucuyla düzelten bahtiyarlar var. Ömer Allah'a hamd ediyor radıyallahu anh. Hazreti Ömer Efendimiz ümmetin tamamını kucakladılar. İnne hâzihi ummetukum ummeten vahide. Tek bir ümmet, tek bir yapı dediler. Onlarla birlikte yürüdüler. Cenab-ı Hak önlerindeki bütün engelleri, bütün manileri kaldırdı. Halid bin Velid büyük bir komutan. Hazreti Ömer'in komutanı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin harbi okulundan mezun. Belki dünyada hiçbir harbiye Halid bin Velid gibi bir askeri dahi mezun edememiştir. Halid o kadar büyük. Bir zaferden diğerine koşuyor. Elinde İslam'ın sancağı var. Fakat hadise öyle bir noktaya geliyor ki Halid bin Velid'in etrafındaki herkes artık bütün bu zaferleri Halid kazanıyor, ona inanıyorlar.
Dava şahsileşiyor. Halid belki yarın bir fitneye doğru gidecek. Belki Ömer'e isyan edecek. Belki onu fitne, Yahudi münafıklar farklı gayelere, kendi amaçlarına hizmet ettirebilmek için onu ifsad edecekler. Hazreti Ömer Efendimiz bunu fark edince Halid bin Velid'i görevden alıyor. Fakat Halid o kadar büyük ki işte büyüklüğü oradan geliyor. Madem ki sen Peygamber Hazreti Muhammed'in yerinde duruyorsun aleyhissalatu vesselam. Madem ki ümmetin devletinin başındasın, eğer benim adıma böyle bir maslahat gördüysen görevden alabilirsin Ömer. Halid'in büyük olduğunu Hazreti Ömer'e direnmemesinden anlıyoruz. Büyüksün Halid, çünkü senin hocan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen ümmetin maslahatını, ümmetin menfaatini Hazreti Ömer'in tasarrufunda görünce her ne kadar yanlışın olmasa da fakat dava senin etrafında şahsileşince senin üzerinden bir ayrışma, bölünmeye doğru ümmet sürükleniyor fark ettiğin zaman çekildin Halid. Çünkü senin hocan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali Efendimiz devlet başkanı. Hazreti Muaviye vali. Muaviye'ye radıyallahu anh'a talimatları var. Hazreti Muaviye de büyük. Bu ümmetin dayısı, Ummu Habibe'nin kardeşi Muaviye. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy katibi Muaviye. Fakat Muaviye bir yerde davayı şahsileştirince, Hazreti Ali Efendimiz'e, devlet başkanına muhalefet edince nizam sarayımız çatlıyor, bölünüyor. Ardından Cemeller, Sıffınlar, şehitler, şüheda mahşeri geliyor, parçalanıyor bu ümmet. Hazreti Ali Efendimiz hak ve hakikat üzerine. Muaviye büyük ama Muaviye'ye düşen devlet başkanı Ali radıyallahu anh Efendimiz'e orada ittiba etmekti kardeşlerim. Sizin eviniz, sizin müesseseleriniz, sizin orada, şurada, burada İslam adına şu kadar hizmetleriniz olur, olacak da yapacaksınız da. Bu ümmet yaptığınız her iş için, Allah yolunda attığınız her adım için size dua edecek. Cenab-ı Hak da size ecir ve hasanat verecek. Fakat siz gelir de bir yerde davayı şahsileştirirseniz işte onun ardından fitne gelecek, fesat gelecek, ümmeti büyük acılar, ümmeti büyük belalar gelecekler, ihata edecekler. Belki kurtuluşu, belki de oradan geriye dönüşü bir daha mümkün olmayacak. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı bütün belaları, bütün sıkıntıları aşacak hakikatlerle dolu. Bu ümmet nerede yıkılabilir, nerede ayağa kayar ve nerede ayağa kayınca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eline tutmalıdır, o hakikatlerle dolu. Onun eline tutmadığımız zaman, onun yolundan ayrıldığımız zaman, ayrılanlarla olduğumuz zaman ümmeti hep felaketler, helaketler kuşatmıştır.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Uhud'a gidiyor. Bu ümmet Uhud'u Hazreti Hamza, Abdullah bin Cahş, Enes bin Nadır şehit olunca kaybetmedi. Uhud'u bu ümmet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'den yola çıktı. Çıkarken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir de ne görsünler? Ordunun içinde Yahudiler var. Abdullah bin Übey ile gelen Yahudiler. Allah Resulü Aleyhisselam olmaz buyurdular. Çıkarın bunları. Yahudilerle aynı ordunun içerisinde olursak oraya Allah'ın rahmeti, nusreti gelmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gidiyor. Fakat yolda 300 kişi Peygamber aleyhisselamın ordusundan ayrıldı. Abdullah bin Übey 300 kişiyle ayrılıp Medine'ye döndü. İşte Peygamber Uhud'u Abdullah bin Übey 300 kişiyle ayrılınca kaybetti. Hazreti Hamza'nın da, Enes bin Nadr'ın da, Abdullah bin Cahş'ın da, Mus'ab bin Umeyr'in de şehadetine sebep yolda Abdullah bin Übey'in 300 kişiyle ayrılması kardeşlerim. Ardından bela, ardından musibetler geldi. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Nerede ve niçin bu saflar var? Niçin Cenab-ı Hak bizi günde şu kadar defa falan evden filan evden aynı yere getiriyor? İşte sizin ittihadınız burada, burada duracaksınız. Hocanız, üstadınız kimler olursa olsun siz önce ümmetin sulhünü, selametini, menfaatini düşüneceksiniz. Bir cihetle Arakan'a, bir cihetle Gazze'ye bakacaksınız. Orada Yahudinin tanklarına karşı ellerindeki sapan taşlarıyla direnen çocuklara bakacaksınız. Bütün bunlara rağmen acıları, ızdırapları kuşanacaksınız yine bu safların hatırına, Kur'an-ı Hakîm'in hatırına, Hazreti Muhammed'in hatırına ümmetin safında duracaksınız. Hatip bin Ebi Belta büyük birisi, Bedir ashabından. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethe hazırlanıyor. Peygamber aleyhisselamın ufkunda bütün bir yeryüzünün kurtuluşu var. Fakat Hatip bin Ebi Belta bütün bu büyüklüğüne rağmen onun ufkunda şahsi bir takım tasarruflar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fetih hazırlıklarını gizli yürütüyor. Eğer Mekke'nin haberi olursa kılıcını kuşanacaklar, orduyu hazırlayacaklar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusu üzerine gelecekler. Belki Mekke alınmayacak, belki fethi mübin olmayacak, belki sahabe, belki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şehit olacak. Hatip bin Ebi Belta, Mekke'de malı var, Mekke'de mülkü var, Mekke'de çocukları var. Onlar kazansın, onların menfaatini, selametini koruyabilme adına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu kadar gizlilikle yürüttüğü fetih hazırlığını Mekke'ye ulaştırmak istiyor. Bir kadına mektup veriyor.
Kadın alıyor mektubu, Mekke'ye götürecek. Onlara yardım ediyor ki oradaki evini, müessesesini koruyacak, ayakta kalacak. Hazreti Cibril geliyor, Efendimiz Aleyhisselam'a bildiriyor. Kadın gidiyor diyor, Mekke'ye haber verecek. Hazreti Ali'yi Zübeyir bin Avvam'ı gönderiyor. Hah bahçesinde kadını yakalıyorlar. Alıyorlar mektubu, getiriyorlar Medine'ye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatip bin Ebi Belta'yı da çağırıyor. Buyuruyorlar ki, ma hameleke aleyh. Hatip, biz seninle Bedir'de bulunmadık mı? Biz seninle aynı safta namaz kılmadık mı? Biz seninle Allah ve Resul davasını birlikte omuz omuza korumadık mı? Peki neden şimdi bana karşı, ashabıma karşı müşriklerin yanında yer alır? Neden Yahudilerle birlikte ittifak edersin Hatip? Neden bunu yaptın dediği zaman Hatip bin Ebi Belta, ya Resulallah, Müslüman olduktan sonra asla küfre meyletmedim. Fakat Mekke'de müesseselerim var. Mekke'de şunlar bunlar var. Onları koruyabilme adına, onların yanında yer aldığımı gösterebilme adına bu mektubu yazdım deyince Hazreti Ömer Efendimiz ayağa kalkar. Da'ni adrib unuka hâzel münafık der. Bırak beni ya Resulallah. Adrib unuka hâzel münafık. Bu münafığın başını vurayım dediği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fotoğrafa büyük planda bakar. Hatip der bizimle aynı safta durur. Fakat şimdi bir hatası, şimdi bir yanlışı var. Dolayısıyla Bedir ashabıdır. Belki de Allah onun bütün günahlarını affetmiştir. Hatibe bu şekilde muamelede bulunma diye Hazreti Ömer Efendimiz'i Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ikaz eder. Kardeşlerim, eğer mektup Mekke'ye gitse belki Hatip kazanacak, belki Hatip'in okulu, belki Hatip'in müesseseleri ayakta kalacak ama Hazreti Muhammed kaybedecek. Allah Resulü kaybedecek, Ebu Bekir kaybedecek, bütün bir sahabe kaybedecek. Hatip ayakta kalacak ama ümmeti Muhammed yıkılacak. Onun için Kur'an-ı Hakim, Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehidul yehûde ve'n nasâra evliyâ ba'duhum evliyâ'u ba'd. Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Neden? Çünkü onlar birbirinin dostu. Irak'ta dost olduklarını, Afganistan'ı işgal ederken dost olduklarını, Gazze'yi, Mısır'ı, Suriye'yi bu hale döndürürken ya da dönmesine seyirci kalırken, arka planda yer alırken hep birbirlerinin dostu olduğunu gösterdiler. O halde siz وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ.
İlla tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir. Şunun bunun adına, şurada burada yer alan müesseseler adına Müslümanlar kalkarlar, Yahudilerle, şunlarla bunlarla yan yana kalırsa, yan yana olursa, Müslümana karşı durursa, işte Kur'an-ı Hakim kainatın sahibi. O zaman yeryüzünde büyük bir fitneyi, büyük bir fesadı, ümmetin bir felaketten başka bir helakete sürüklenişini bekleyin. Kardeşlerim, Ömer de büyük, Halid de büyük. Fakat Ömer neden büyük? İsabet ettiğinden dolayı büyük. Biz Halid'i de seviyoruz ama Ömer'i daha çok seviyoruz. Ömer'e ittiba etme mecburiyetimiz var. Hazreti Muaviye'yi seviyoruz ama Ali radıyallahu anh seni daha çok seviyoruz. Senin yanında duruyoruz. Ömer senin yanında duruyoruz. Çünkü sen radıyallahu anh hak ve hakikat üzeresin. Çünkü sen ümmetin devletinin başındasın. Eğer sen düşersen Ömer, bütün bir ümmet düşer. Hazreti Ali düşünce nasıl ümmet düştü? Ali düşünce ümmetler düşer, ümmeti Muhammed düşer kardeşlerim. Türkiye düşünce Gazze düşer, Kahire düşer, Hama düşer, Arakan düşer. Yüz binlerce Suriyeli mülteci kardeşiniz sabah akşam sizin çorbanızı içen kardeşleriniz düşer.